Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı, bir kızının annesi olan Şeyma Subaşı ile boşandıktan sonra kendisinden otuz yaş küçük Ayça Çağla Altunkaya ile aşk yaşamaya başladı. Ilıcalı ise sosyal medya hesabından sevgilisinin de içinde olduğu bir pozu paylaşarak aşkını ilan etti. Söz konusu fotoğraf ise Şeyma Subaşı ve ablasının arasını açtı. Özel hayatını basından uzak tutan Ilıcalı bir ilk yaparak sevgilisi ve arkadaşlarıyla tekne turu yaparken çekilen fotoğrafını paylaştı. Şeyma Subaşı'nın ablası Kübra Açıl ise Ilıcalı'nın sevgilisiyle olan fotoğrafını beğendi. Şeyma Subaşı ise ablasının fotoğrafını beğenmesine tepki gösterdi. Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan Subaşı, Instagram hesabından ablasını takipten çıkardı. Ilıcalı ile arasında yirmi bir yaş fark olan Subaşı, Ayça Çağla Altunkaya hakkında soruları yanıtsız bırakmak istedi. Sonra konuşan Subaşı, Altunkaya'nın Ilıcalı'dan otuz yaş küçük olmasına değinerek o konu hakkında yorum yapmayayım, çok küçük ama galiba demişti. Subaşı Altunkaya'nın kendisine benzetilmesi hakkında da bilmiyorum, görmedim, benziyor mu şeklinde konuşmuştu.